Oğlum şuradakini görüyor musun? Ne yapıyor öyle?
Ne bu TNT yapıyor ama galiba burayı havaya uçuracak.
Bunun olmasına izin vermemeliyiz. Gel takip et beni yavaşça. Ana şuraya bakın arkadaşlar, bu iyice büyütüyor la. Dur bir dakika, bizi görmemesi lazım. Şu ormandan ilerleyelim. Ana baksanıza.
Görecek baba, dikkatli ol.
Tamam la tamam, görmez buradan.
Evimi geliştirmek için daha fazla TNT ihtiyacım var. TNT'lerim bitti la. Markete gitmeliyim. Bekle güzel evim. Geliyorum, seni daha da büyük yapacağım.
Anne baksanıza arkadaşlar, TNT adam gidiyor. Oğlum gel la gel, şunun bir evine gidelim.
Ne yapacağız baba biz bunun evinde?
Ne yapacağımız mı var la? Tabii ki de bu koyduğu TNT'leri bozacağız. Bir bakayım evinde ne var la? Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Ana bu ne la böyle, evi bomboş küçücük bir ev. Şu TNT'leri kır.
Baba kırmak yerine direkt evini patlatsan daha iyi olmaz mı?
He olabilir, doğru. En iyi çözüm patlatmakta oğlum, patlattım.
Lan siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Aa!
İşte bu kadar, havaya uçurduk evini.
Benim güzel evimi kim patlattı? Çabuk çıksın karşıma. İki tane yeşil kafalı patlattı. Lan nereye gittiniz? Çıkın lan karşıma. Benim güzel evimi siz patlattınız. Gelin lan buraya.
Baba kaç peşimizde.
Koş oğlum koş. Hanya girme lan.
Yok edeceğim ulan sizi.
Sen kimsin lan, kimi yok ediyorsun?
Hayır, bu olamaz. Aa!
<laughs> Yok oldu işte oğlum, yürü.
Bu olamaz, intikamım çok kötü olacak. <laughs>
Anne TNT adam acaba ne oldu ki?
Ne olacağı mı var baba? Havaya uçurduk onu, nerede la?
Ana yerinde yok. Vallahi burada patlattığıma yemin edebilirim ama TNT adam ortalıkta yok. Nerede la o?
Kaçtı galiba baba, korktu.
Olabilir, gel oğlum köyümüze dönek. İşte çıktık. Oğlum köylüleri uyarmalıyız. TNT adam hala hayatta olabilir.
Gitti baba, artık daha gelmez o.
Yine de uyaralım oğlum, ne olur ne olmaz. Lan köylüler bizi dinleyin.
Ne oldu la, ben havuçlarımı toplamaya gideceğim. Ne var zombiler?
Ne olacak oğlum? Demin bir tane TNT'den vardı, az kalsın köyümüzü havaya uçuracaktı.
Deme ya.
Hey ya vallahi o uçuracaktı. Ama şu anda ne olduğunu bilmiyoruz, o yüzden siper alın, tamam mı?
Sen merak etme zombi baba. Ben köyün güvenliğinde sorumluyum.
İyi bakalım sorumlu köylü, hadi görüşürüz oğlum, hadi la evimize girek de yatak uyuyak la.
Çok uykum geldi ya.
Aa, benim de.
Ulan ben size demedim mi ha intikam için döneceğim diye? Şimdi en büyük TNT dinamitini yapacağım ve köyünüzü havaya uçuracağım. Acaba nereye yapsam ki? Bunun için bana büyük bir alan gerek. Nereye yapsak nereye? Şu ortaya yapabilirim işte. Etrafta köylü var mı lan? Kimse yok. Tamam, burada beni kimse bulamaz. Hemen işlemlere başlayalım. İşte bu kadar. TNT dinamitim hazır arkadaşlar. Bakın şuraya. Bu benim yapmış olduğum en büyük TNT dinamiti. Bu köyün sonunu hep birlikte getireceğiz. <laughs> TNT golem dostum, beni iyi dinle şimdi. Buraya iki yeşil kafalı zombi gelirse onları gördüğün anda bu dinamiti patlatacaksın, tamam mı?
Sen merak etme patron, ben patlatırım.
İyi bakalım, güzel, sana güveniyorum. Şimdi bu iki yeşil kafalıyı buraya nasıl çekebilirim, nasıl? Ha, buldum tabii ki de. Merdiven yapacağım. Bu kerizler bu merdiveni görecek ve tırmanacak. Tamamdır, dinamit hazır. Şimdi zamanlayıcıyı ayarlıyorum. İşte 24 saat başladı. Şimdi şuraya şöyle asalım da millet korksun. <laughs> Şuna bakın. Süremiz iyice azalmaya başlamış. Yarın gün doğumunda buna patlamış olacak. Hani o neydi lan? Aa! Lan beni gördüler. Kaç, kaç lan kaç.
Ne oluyor ya?
Uyan çabuk baba, TNT'den bir şey yaptı.
Aa, ne yaptı la?
Baksana şuraya.
O ne? Bu ne lan? Oha, bu bir TNT dinamiti.
Sen onu bunu boş ver, şu zamana bak.
Ana o ne lan? 24 saatimiz var.
Ne yapacağız baba?
Oğlum bu dinamiti durdurmalıyız. Gel hemen sandıktan tabancamızı alalım. O ne? Kendimizi korumalıyız o TNT adama karşı.
Çok güçlü o.
Oğlum takip et beni. Ana buraya merdiven bile yapmış bu keriz. Biz yukarı çıkalım diye. Ana dinamiti durduralım çabuk.
Lan ne oluyor orada? Orada lan öyle kocaman dinamit var.
Lan köylüler ortalığı galyana getirmeyin, bir durun la. Oo ne lan, orada biri var.
Dikkatli ol baba, TNT golemi var.
Lan iki yeşil kafalı, kalın olduğunuz yerde yoksa patlatırım.
Patlatamaz ki, patlatamaz ki.
Aa, gidin lan buradan çabuk.
Asıl sen git lan, hemen şu dinamiti durdur.
Benim bile gücüm yetmez. Aa!
Ana bu ölmedi.
Hala yaşıyor.
Aa, oraya geleceğim ve yok edeceğim sizi.
Baba geldi geldi.
Ana tekrar atalım oğlum onu aşağıya.
Hayır!
Öldür oğlum onu.
TNT adam gelecek ve dinamiti patlatacak, göreceksiniz ulan.
Hadi lan oradan geber la geber, anam ölmüyor la. İşte yok ettim onu.
Şimdi bu dinamiti nasıl durduracağız?
Anne bir şey ötmeye başladı, ne oluyor la?
Ana bu sesler ne la? Galiba arkadaşlar dinamit patlayacak. Oğlum şurayı bir kır bakayım, belki kablolar falan buradadır.
Anne baba lan, lan TNT dolu burası.
Ana! Oğlum kazma lan kazma. Şu anda mayınlı bombanın üstündeyiz.
Artık zaman geldi. Dinamiti patlatabilirim. Güle güle iki zombi, alın size.
O ses de neydi baba?
Ana lan TNT patladı.
Olamaz, dinamit patlıyor.
<laughs> Oğlum iyi misin?
Nefes alamıyorum baba.
<laughs> Ulan TNT adamı <laughs> dinamiti patlattı.
Evim gitti, evim, tarlalarım. <laughs> Çoluğumun çocuğumun rızkı.
Köylüler çok üzgünüz, elimizden bir şey gelmez.
<laughs> Artık patlama çoktan oldu.
İşte bu kadar. Bana bulaşan belasını bulur lan. Ha, iki yeşil kafalı zombi hala ölmemiş. Neyse, ufaktan artık tüyeyim la. <laughs> Ne de olsa intikamımı aldım.
Gidin lan köyümüzden, gidin, bir daha ikinizi görmek istemiyoruz la.
Gidin ulan!
Ana sanki biz patlattık, yürü oğlum yürü la.
Bunlar çıldırmış.
Eyvallah valla. Ana kendimize başka yer buluruz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.